Bugün sizlerle Taşköprü'ye on kilometre mesafede bulunan Taşköprü Hanönü güzergahında hemen yol kenarında Kornapa Köyü Camii'ni gezeceğiz. Gezimize kısa bir tarihi bilgiyle başlayacak olursak, Osmanlı zamanında Sinop'un işgali üzerine sefere çıkan ordu Taşköprü kazası Kornapa köyünde konaklar. Burada mevcut tekkenin Şeyhi Musa Efendi orduyu karşılayıp askerlere yemek ikram edeceğini kumandana bildirir. Kumandan, koskoca orduyu nasıl doyuracaksın diye şaşkınlık gösterince de merak buyurmayınız, bizim soframız bereketlidir cevabını verir. Gerçekten tekke mutfağında yapılan yemek askerlere ikram edilir ve herkes doyar. Şeyh Efendi vedalaşma esnasında kumandana, duamız sizinledir, İnşallah muvaffak olacaksınız diyerek dua eder. Zaferden sonra dönüşte şeyhi ziyaret eden kumandan, tekkenin etrafındaki geniş araziyi vakfettiğini söyleyerek köyden ayrılır. O zamandan tekkelerin kapanmasına kadar geçen zaman diliminde çevre köylerin öşrü burada toplanırmış. Halk arasında zaviye hakkında tevatüren rivayet edilen menkıbe budur. Taşköprü ilçesinin Kornapa köyündeki zaviye, vakıf kayıtlarına geçen Zaviye-i Onapa el Candari ifadesinden anlaşılacağı üzere Candaroğulları hükümdar ailesine mensup Onapa isimli bir hayır sahibi tarafından bu beylik zamanında kurulmuştur. Zaviyenin Hicri bin iki yüz doksan dört, miladi bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında açık olduğu kayıtlardan anlaşılmaktadır. Zaviyeden günümüze sadece Kornapa Camii ulaşmıştır. Moloz taşından harçla yapılmış ahşap tavanlı cami mimari bir özelliğe sahip değildir. Yapılış tarihi bilinmemektedir. Giriş kapısı üzerindeki kitabede Allah ismi celali altında besmele ve yeryüzünde bulunan her şey fanidir. Ancak yücelik ve ikram sahibi Rabbinin zatı bakidir. Mealindeki Rahman suresinin yirmi altıncı ve yirmi yedinci ayet-i kerimelerinden sonra yazılanlara göre Hicri yedi yüz altmış sekiz, miladi bin üç yüz altmış altı tarihinde vefat etmiş olan Yağmur Bey oğlu Emir Bey isimli bir kişinin türbesine ait olduğu yazılıdır. Vakıflar Bölge Müdürlüğü himayesinde olan cami, iki bin on beş yılında restore edildiğinden yeni bir görünüme sahiptir.
Ahşaptan yapılmış olan minarenin şerefesi hoş bir görünüme sahiptir. Caminin batı cephesinde iki adet taştan motif var iken, restorasyon öncesinde bu motiflerden biri çalındığı için günümüzde bir tanesi yerinde durmaktadır. Cümle kapısından giriş yaptığımızda doğu ve batı yönlerde bulunan mahfillerin kıble yönünde L şeklinde uzandığı görülmektedir. Bu durum güzel bir görsel oluşturmuştur. Sağ taraftaki mahfilde bulunan merdivenlerden kadınlar mahfiline çıkılır. Mahfiller arasından mihraba doğru ilerlediğimizde mahfillerin caminin doğu ve batı duvarlarında bittiği noktadan itibaren harimin bir basamak yükseldiği görülür. Mihrabın çevresi ahşap ile kaplanmıştır. Baklava dilimi ve tarak dişi diyebileceğim desenlerle mihrabın etrafı desenlenmiştir.
Minber ahşaptır. Gövdesi baklava dilimi boşluklarla süslenmiş sade bir görünüme sahiptir. Kemer kısmı ise mihrap gibi tarak dişi motiflerle süslenmiştir. Camide vaaz kürsüsü yoktur. Mihrabın üzerinde bir kitabe daha vardır. Bu kitabe Candaroğulları İsmail Bey'in annesi Devlet Hatun tarafından Hicri sekiz yüz elli sekiz, Miladi bin dört yüz elli dört yılında yaptırılan bir çeşmenin kitabesidir. Cümle kapısının üzerindeki kitabe ile bu kitabe camiye ait değildir ve hangi sebeple camiye konulduğu bilinmemektedir. Cami kıble yönünden bir üstte iki altta, doğu ve batı yönlerinden üstte ikişer tane olmak üzere yedi pencere ile aydınlanmaktadır. Omuz kırma tekniğiyle kapatılmış olan caminin tavanı düz ve köşelerden bir, her duvarından ikişer, mahfillerden uzanan dört tane olmak üzere on altı direk ile desteklenmiştir. Tavan enine boyuna tahtalar ve tahtalar arasında çıtalar ile bezenmiştir. Kare şeklindeki küçük göbeğin ortasında tarak dişi ile süslenmiş daire şeklinde ikinci bir göbek vardır.
Caminin kadınlar mahfiline kuzey duvarına bitişik batı yönünde yükselen ahşap merdivenlerden çıkılmaktadır. Kadınlar mahfili zeminden tavana uzanan on iki direk ile desteklenmiştir. Direklerin altı tanesinin tavan ile birleşme noktalarında ahşaplara desen verilerek süsleme yapılmıştır.
Eyvallah. Birazdan dönmeye başlayacağız.
Dikdörtgen şeklinde beton gövdenin ahşap tavan ile kapatılmasıyla inşa edilmiş olan caminin sade bir görünümü vardır. Bununla birlikte tamamen ahşap olan ve kademeli bir şekilde harimin ortasına kadar uzanan mahfil kısımları camiye görsel bir güzellik katmıştır. Kornapa köyünde köyün içinde yeni bir cami bulunduğundan bu cami cenaze, bayram ve cuma namazlarında ayrıca ısınma sorununun olmadığı yaz dönemlerinde ibadete açıktır. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.